Merhaba arkadaşlar, yine bir Ekim ayı ve yine yeni Intel işlemcilerin incelemesiyle birlikteyiz. 14. nesil işlemciler ayağının tozuyla geldi ve biz de kendilerini bu videoda bayağı bir terleteceğiz. 2 adet yeni 14. nesil işlemci bu videoda yer alacak. Biri i9 14900K, diğeri i7 14700K. Tabii bu iki işlemciyi birçok güçlü işlemciyle de karşılaştırdık ve aralarında ne kadar güç farkı olduğunu her ayrıntısıyla ekrana getirdik. Bu yeni işlemcileri ROG Strix Z790-E Gaming Wi-Fi 2 anakartla test ettik. Testler için çok ama çok az bir zamanımız vardı. Olabildiğimiz kadar da hızlı olmaya çalıştık. Şimdi önce bir anakartımızı tanıyalım. Asus'a da ürünleri bize inceleme için gönderdiğinden dolayı teşekkürlerimizi sunalım. Siyah ve füme renklerle donatılmış üst seviye bir anakart var karşımızda. Yeni nesil işlemciler için üst düzey faz yapısından her bir önemli bölümünde bulunan soğutucusuna kadar Wi-Fi 7 desteğinden yepyeni teknik özelliklerine kadar hayalleri süsleyen anakartlardan biri. Bu videoda derin bir anakart incelemesi yapmayacağız. Çünkü konumuz yeni 14. nesil işlemciler ama şöyle bir önemli teknik detaylarına değineceğiz kendisinin. 18+1+2 fazlı güç aşamasından meydana gelen anakartın 18+1 güç aşamasının her biri 110 amper işlemek için derecelendirilmiş. K serisi işlemcilerde overclock yapmak isteyenler için faz yapısı hazır durumda diyebiliriz. Ama overclock yapmasanız bile işlemciler zaten çok yüksek saat hızında çalışıyorlar ve önemli de bir güç tüketimleri var. İşte bu anakart bu durumlara hazır şekilde 2 adet 8000 güç girişi olduğunu da söylemiş olalım. Tabi hep dediğimiz gibi anakartın faz yapısı ne kadar iyi olursa olsun gerekli soğutmayı sağlayamazsanız o gücün hiçbir anlamı kalmaz. Asus soğutma konusunda da gerekli tüm önlemleri almış. MOSFET'ler ve bobinler tam koruma altındalar. Yüksek kaliteli termal petler tüm ısıyı direkt olarak soğutucuya iletiyorlar. Anakart üstündeki sıcaklığın bu şekilde dağılmasına yardımcı oluyorlar. Bununla birlikte tüm M.2 SSD'ler yine termal ped destekli soğutma sistemine sahipler. Sadece PCI 5 destekli M.2 SSD yuvası alttan da termal ped destekli. Diğer yuvalar sadece üstten termal ped destekliyorlar. Anakartın eskiden Güney Köprüsü diye adlandırdığımız kısmı ise dev bir pasif soğutma koruması altında. Toplam 3 tane PCI Express X16 slotu var. Bunlardan bir tanesi işlemciden destekli PCI 5 X16 slot. Tabii X16 hızında çalışıyor. Diğer iki X16 slot Yonga setinden PCI 4 destekler ve X4 hızında çalışıyorlar. Ekran kartınız için üstteki slotu kullanıyorsunuz.
M2 slotlara gelirsek toplam 5 tane M2 yuvamız var. En üstteki işlemciden PCI 5 destekli M2 SSD yuvası ve 2210 boyutlara kadar M2 SSD'leri destekliyor. Onun altındaki slotta işlemciden destekli ama PCI 4 ve diğer 3 M2 slotuysa Yonga setinden PCI 4 destekliler. Dediğimiz gibi hepsinin termal pad destekli koruması var. Soğutucusu olmayan bir M2 SSD almış olsanız bile herhangi bir ısınma sorununuz olmayacak. Anakartın toplam 192 GB RAM desteği var. DDR5 8000 MHz'e kadar RAM'leri destekliyor. Yüksek hızda RAM alırken her anakartın bellek destek listesine de mutlaka bakın derim. Ve en önemli noktalardan biri Wi-Fi 7 desteğinin olması. Daha yüksek hızlar, daha düşük gecikme süresi ve önemli kapasite artışlarıyla yeni kablosuz standart artık Wi-Fi 7. Wi-Fi 6 ve Wi-Fi 6E'den 4 kat, Wi-Fi 5'ten ise yaklaşık 6 kat daha yüksek hızdan bahsetmekteyiz. Ve Wi-Fi 7 ayrıca duvarlardan ve diğer engellerden daha iyi nüfuz ederek gelişmiş bir sinyal kalitesine de sahip. Bu anakartta kablosuz olarak da artık kablolu gibisiniz kısacası. Evet, anakartın önemli teknik özelliklerinden kısaca bahsetmek istedim. Şimdi asıl konumuza yani 14. nesil işlemcilerimize bakacağız. Testlerde bizim kendi test sistemimizde de yer alan Asus ROG Ryuo 3 360 mm sıvı soğutmayı kullandık. Kendisi tüm testlerde yine bize eşlik etti. Ama şunu söyleyelim, yani ne yazık ki bu işlemcileri soğutmak için hiçbir 360 mm sıvı soğutma yeterli değil. Güç limiti koymadığınız sürece tüm benchmark testlerinde işlemciler anında böyle 100 dereceyi vuruyor ve bu her sıvı soğutmada geçerli olan bir durum. Ne yazık ki henüz bu işlemcileri bu yük altında güç limiti açık şekilde soğutacak bir soğutucu icat edilmedi. Hatta şimdi işlemcimizin anakartımıza montajını yapalım. Termal macunu falan sürmeyi unutmuyorsunuz tabi. Sonrasında da yaptığımız testler ekrana gelsin. İşlemcilerimizin bu kadar sıcak çalışmasının anakartımız üstünde nasıl bir etkisi olmuş önce bir ona bakalım. Cinebench R23 ve CPU-Z'de uzun stres testleri yaptık. Bu testler esnasında işlemci 100 derecelerde dolaşırken VRM'ler maksimum 55, anakart sıcaklığımız 37-38 ve Platform Controller Hub ise 64 derecede gezmiş. Yani işlemci sıcaklığından bağımsız şekilde anakart kendisini son derece iyi şekilde soğutabilmiş. Bakın 345 watt güç tüketimi var işlemcinin. Yani bu inanılmaz yüksek bir güç tüketimi ve bu yüzden işlemcilerin 100 derecelerde dolaşması da doğal. Zaten bu sebepten dolayı da kendilerini bu güç tüketimiyle soğutabilecek bir soğutucu bulunmuyor.
Ama elbette sürekli bu kadar güç çekmeyecek. Birazdan oyun testlerimizde canlı olarak durumu izleyeceksiniz. Şimdi işlemcilerin temel özelliklerine bakalım. İşlemciler aslında aynı mimaride Raptor Core P çekirdekleri ve Gracemont E çekirdekleri işlemci üstünde yer alıyor. i9 14900K'nın i9 13900K'dan çekirdek sayısı olarak bir farkı yok ama saat hızları olarak farklılıklar var. i9 13900KS gibi 6 GHz'i i9 14900K'da da gördük. Temel frekans ve turbo frekans olarak i9 13900K'ya göre artış var. Ama yine de iki işlemci arasında devasa farklılıklar olduğunu söylememiz zor. Fakat i7 14700K'da durum böyle değil. i7 14700K fazladan 4 adet daha verimlilik çekirdeğine sahip olarak geliyor ve saat hızlarında da bir artış var. Bu da performansa direkt olarak etki eden bir durum. Yani 13700K'dan önemli bir fark diyebiliriz buna. Aynı zamanda ön bellek olarak da i7 14700K 7 MB daha kazanmış. Bu noktada %5 ile %10 arasında bir performans farkı görmek kaçınılmaz olmuş iki işlemci arasında. Hatta belki duruma göre çekirdeklerin önem kazandığı noktalarda biraz daha yukarıda sonuçlar bile görebiliriz. i5 14600K'da Intel böyle bir değişiklik yapmadı. Sadece i7 14700K'da çekirdek arttırımı olmuş. i7 14700K tercihi için de bence aslında önemli sebeplerden biri bu. Evet, işlemcilerin teknik özellikleri bu şekildeydi. Tabii kağıt üzerinde gözükenlerle gerçekte olanlar nasıl, şimdi ona bakacağız. Yani performans testlerine geçeceğiz. Tam 9 tane işlemciyi test edeceğiz. Bu 9 işlemci arasında nasıl güç farkları var hep birlikte şimdi göreceğiz. İlk testimizi Cinebench R23'te yaptık. Tek çekirdek testimizde 14900K tek çekirdeğin yeni kralı oldu. Onu hemen arkasından 13900K takip etti ve 14700K beklenildiği üzere 13700K'yı geride bıraktı. Onları AMD tarafında 7900X ve 7900X 3D takip ettiler ve 12900K ise bir zamanlarki krallıktan listenin sonuna doğru gitmeye başladı. R9 5900X'in testlerde 3600 MHz CL18 RAM'lerle yer aldığını da söylemiş olalım. Çoklu çekirdek testine geldiğimizde ise ilk defa test ettiğim bir işlemci stok halde 40.000 barajını geçti ve 41.348 puanla liderliğe oturdu. 14900K gerçekten önemli bir güce sahip olmuş. Tabi 13900K'da peşini bırakmamış, hemen arkasında yer almış ve 14700K'ya da önemli bir fark attı bu testte. 14700K ile 13700K arasındaki farksa az önce söylediğimiz gibi fazla çekirdekler sayesinde beklenen boyutlarda. 7900X ise sessiz şekilde bu konvoyu takip etmiş. Elimizde R9 7950X işlemci olmadığı için testleri iki farklı güncel AMD işlemci ile yapabildik. Bir de R9 5900X vardı.
V-Ray testinde ise yeni kral yine kimseye yerini kaptırmadı, liderliğe devam etti. 13900K çok rahat şekilde ikinci oldu. 14700K ile 7900X'in biraz yakınlaşmaya başladığını gördük. 13700K burada yerini kaptırmış durumda. 7900X 3D oyun işlemcisi olduğundan bu sentetik testlerde çok bir iddiası yok. Ama birazdan oyun testlerinde nasıl bir canavara dönüştüğünü <laughs> göreceksiniz. 14700K'yı böyle sinir eden bir performansı olacak. Blender testinde de sıralama değişmedi. Aynı V-Ray'deki sıralamayla işlemciler dizildiler. 14900K'nın bileği yine bükülmedi. Yine aynı olarak net bir güç farkı sıralaması var ekranda. Birbirleri arasındaki farklar ne diğerinin tam ensesinde ne de çok gerisinde, düzenli bir güç farkı diyebiliriz bu test içinde. İlginç sonuçlar alınabilen testlerden biri de 7-Zip testi. Sıkıştırmada i9 14900K ve 13900K burada at başı gitti adeta. Saat hızlarının avantajı sayesinde 14900K yine birinciliğini kaptırmadı. 14700K ise 13700K'ya bayağı yukarılardan böyle bakış atmış durumda. Hatta oluşan bu farkın arasına da iki AMD işlemci yerleşmiş. 4 verimlilik çekirdeği fazlalığı 14700K'yı önemli bir güç sahibi yapmış dediğimiz gibi. Alt sıralarsa yine bildiğimiz gibiydi ama ayıklamada işler bir anda farklılaştı. AMD işlemciler önemli bir atağa kalktılar. Hatta R9 5900X işlemci bile üst sıralara oynarken 13700K'yı geride bıraktı. 14700K'nın ekstra 4 çekirdeği onu AMD'lerin arkasına düşmekten alıkoyamamış tabi. 14900K'da 13900K'nın heveslenmesine izin vermeyecek bir fark oluşturmuş. Rahat bir birincilik elde etmiş. Ama gönüllerin işlemcisi 5900X burada gerçekten iyi bir iş çıkartmış. Geekbench tek çekirdek testimizde i9 14900K yine liderliğini korumuş ama 7900X bu kez 14900K'yı bayağı bir zorlamış. Hatta 13900K'yı geçmiş. Burada 7900X 3D ve 14700K'da hemen 13900K'nın arkasında yer almışlar. Performanslar çok benzer seviyedeydi ama yine de 14900K liderliğini korumuş. Çoklu çekirdek performansında ise 13900K yerini geri almış. AMD işlemciler bayağı bir sıra kaybetmişler. Intel işlemciler klasik nesil sıralaması şeklinde dizilmiş haldeler. i9 12900K araya girememiş sadece. Son iki sıra ise yine alıştığımız gibi değişmemiş durumda. Ve 3D Mark Time Spy CPU testimizde ise Intel işlemcilerin hepsinin AMD işlemcileri geçtiğini görmekteyiz. Burada 14700K'nın 13900K'yı geçmesi bir sürpriz aslında. Onun dışında en büyük sürpriz ise dediğimiz gibi AMD işlemcilerin tamamen en sonda yer alması.
Ama arkadaşlar işte işin içine oyun girince durum o şekilde olmuyor. Yeni Intel işlemciler gerçekten fena zorlandı. Onları zorlayan işlemcinin adıysa R9 7900X 3D. Şimdi önce medium grafik ayarlarındaki sonuçları göreceksiniz. Ardından da ultra ayarlardaki canlı sonuçlar ekrana gelecek. Testleri RTX 4080 ekran kartıyla yaptık. RTX 4090 ekran kartında daha farklı sonuçlar çıkabilir ama bizim elimizdeki en güçlü ekran kartı buydu ve bu kartla testleri yapmak durumundaydık. RTX 4080 ile yapılan testlerde Starfield'da medium grafik ayarlarında 14900K liderliği bırakmadı ve 14700K 7900X 3D'yi geride bıraktı. Arada da önemli sayılabilecek bir karayazı farkı vardı. Ama ultra ayarlara geçtiğimizde 3 işlemci de benzer bir performans sergiledi. Sahneye göre ortalama FPS'de 1-2 FPS fark olabilir. O çok önemli bir durum değil. Ama tabi AMD'nin diğer iki işlemciye göre düşük güç tüketimi burada bayağı bir dikkatimizi çekti. 3D işlemciler sentetik testlerde çok iyi değiller. Ama oyunlarda dediğimiz gibi işler ön bellek miktarı sayesinde bayağı bir değişiyor. F1 2022'de ise 14900K rakiplerine medium ayarlarda önemli bir fark attı. Diğer işlemcilerden bariz bir daha iyi performansı vardı. Medium ayarlarda bildiğiniz gibi tabi işlemci üstüne yük daha fazla biniyor ve performans farklarını daha net şekilde görebiliyorsunuz. Ama tabi kaç kişi bu işlemcilerde medium ayarlarda oyun oynayacak, orası da ayrı bir durum. O yüzden ultra high ayarlarda da testler yaptık. Ray Tracing kapalı şekilde ultra ayarlarda 1080p'de yaptığımız testlerde fark bayağı bir kapanıyor ve 7900X 3D 14900K'ya bayağı bir yaklaşıyor. 14700K'nın önünde olduğu da aşikar. Ama tabi AMD lehine güç tüketim farkları sürekli gözümüze çarpar durumda. Cyberpunk'a baktığımızda ise 14900K 7900X 3D ile kafa kafaya gidiyor gibi bir durum var. Ama 14900K en düşük %1 FPS'de bayağı bir önde ve ortalama FPS'de 7900X 3D'yi yakalıyor. Medium ayarlarda çok benzer sonuçlar alan bu iki işlemciden 14900K'nın biraz daha önde olduğunu söyleyebilmemiz mümkün. Benzer durum ultra ayarlarda da yaşandı. 3 işlemci de çok yakın sonuçlar aldı bu testte. En düşük %1 FPS'de Intel işlemciler AMD'ye göre daha iyiydiler. Fark bu noktada önemli ölçüde olduğundan Intel işlemcilerin lehine bir test olduğunu söyleyebiliriz bu oyun içinde. Ama Red Dead Redemption 2'de işler değişti. R9 7900X 3D işlemci çok önemli ölçüde daha az güç tüketerek iki Intel işlemciyi de yendi ve önemli bir fark da attı ikisine. Bu durum bir de RTX 4090'la görülmek istenirdi açıkçası. Yani maalesef elimizde RTX 4090 olmadığı için testleri onunla yapamadık. Mevcut testlerimizin hepsinde de Resize Bar'ın açık olduğu aklıma gelmişken sizinle paylaşayım.
Forza'da ise ilginç bir şekilde testi ikişer kez yapmama rağmen 14900K'nın 14700K'ya geçildiği bir test oldu. 7900X3D burada resmen çok önemli bir başarı elde etti. Intel işlemcilere yine çok az güç tüketerek önemli bir fark attı. 14900K bu testte bizi biraz şaşırttı açıkçası. Ultra ayarlarda 14900K kendine geldi ve 14700K ile benzer bir performansı yakaladı. Hatta birebir aynı sonuçları aldılar diyebiliriz ve ultra ayarlarda 7900X 3D ile olan fark da bayağı bir kapandı. Adeta ensesine geldiler 7900X 3D'nin, fakat geçmeyi başaramadılar ve bu test 7900X 3D'nin önde bitirdiği bir test oldu. Evet, vaktimiz çok sınırlı olduğu için ancak 5 tane oyunda test yapabildik ama çok ayrıntılı testler olduğunu düşünmekteyim. Böylelikle işlemciler hakkında da her şeyi görebildiniz. Yani sıcaklık değerleri, güç tüketimleri, yük altındaki değerleri, artık bunların hepsini ekrana getirmeye çalıştık. Şimdi tabii 14. nesil işlemciler güç yönünden maalesef biraz cep yakan şekilde, yani aslan besliyorsan ne yediğine bakmayacaksın mantığında alınacak işlemciler. Performansları ortada. Sentetik testlerde 14900K ortalığı darmadağın etti. Yeni kral olduğunu gösterdi. 14700K'da ekstra 4 verimlilik çekirdeğiyle 13700K ve 13900K arasına demir atmış bir performans sundu. Sıcak çalışan ve yüksek güç tüketen işlemci olmaları her ne kadar eksi ise buna rağmen verdikleri performans ve liderliği bırakmamaları da bir o kadar artı. İşe sadece oyun tarafından bakarsanız da AMD tarafında bir 3D işlemci gerçeği olduğu da ortada. R7 7800X 3D daha iyi performans verecektir. Elimizde olmadığı için testlere ekleyemedik. Keyifle izleyebileceğiniz ve yeni nesil Intel işlemciler hakkında tamamen bilgi sahibi olabileceğiniz bir video yapmayı amaçlamıştım. Umarım bunu başarabilmişimdir ve beğeninize layık olabilmişimdir. Çok kısıtlı zamanda yapılan testlerdi bunların hepsi. Keşke daha fazla zamanımız olabilseydi ama yine de güzel bir video olduğunu umuyorum. Kanala destek olmak için abone olup video bildirimlerini açarsanız bizi gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Destek olan herkese çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.